Şu yana tut abi. Ha, öteki parmağından tut, koy yere. On tur dön abi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, tripyon atılır. Olmadı. Bir, iki. Tamam neyse olsun, tamam dur. Dur.
Bir de.
Tamam buyurun gelin. Elini bırak.
Abi elini indirebilirsin. Elini indireceğim.
Ha, elini bırak.
Buraya çok dönüyor.
Ha. Trip nasıl atılırmış?
Caner nerede?
Ha, tamam mı?
Caner gel.
Tamam.
Ama beyim açıklayabilir miyim ben onun şeyini?
Ne açıklayacaksınız?
Buyur beyim. Ortama lafım yok yani orada.
Nasıl yok?
O zaman açıklayacaktın oraya.
Dedim ben de anlamadık ki arkadaş.
Ya demedi.
Hayır hayır, yazdığı yere açıklayacaktın.
Daha akşam benim benim bir şikayetim daha var. Bu abi getireceğim dedi. Sizin hepinize göstereceğim dedi.
Ne, ne getireceğim?
Şu abinin adı ne? Abi gel oğlum.
İbrahim.
Ha.
Ha.
Bir tane adam getireceğim size dedi. Akşam hepinize bir göstereceğim ben dedi.
Ne göstereceğim?
Bilmiyorum işte ne gösterecek.
Buyur beyim izah edebilir miyim?
Şimdi ben şu anda göstermesini istiyorum.
Ben, ben göstereceğim ona seni tahmin ettim.
Buyur beyim. Bu adam...
Benim, benim artık bir şeyim yok.
Sen abi sen şey...
Buyur Bey, benden bahsetmiyorsunuz değil mi?
Sen şarkı yok, sen hiçbir şey demiyorsun.
Bu adam bilir. Oyunları göstereceğim bana sen dedim bana.
Tamam, onu bak hallederiz bu işlerde.
Ha işte. Ha.
Başka şikayeti olan var mı arkadaşlar?
Buyur Bey benim var.
Buyurun.
Mustafa Ateş'ten var.
Ne şikayetiniz? Süte zam yapıyor.
Hayır, sütle alakalı değil.
Ne?
O olur olmaz.
Başka?
Şimdi ben bu adama özellikle vardım. Deli Çökü'nde birikmemiz var dedim.
Ye.
Tamam lan özellikle geleceğim dedi. Ama çok sopa atar. La attırmasana beni kandırdı, gene gelmedi. Niye gelmedi?
Niye gelmediniz Mustafa Bey?
Özellikle geleceğim dedi. Beyim.
Kim dedi onu buyur bey dedi diye?
Bak.
İki tane mi? İki mi? Sen ne karışıyorsun el alemin işine? He.
Beyim.
Buyurun.
Şimdi iş dolayısıyla gitmek zorunda kaldım. iki üç günde orada durdum, gelemedim. Yani azmettim ama gelemedim.
Onun için mi?
Bak bu akşam da geldim.
Buyur beyim o zaman.
Şimdi adam siz gibi boş adam mı? Adamın koskoca fabrikası var ya.
Buyur beyim bu akşam boşun dedi. Ya bak yanındaki şeye dedi.
Tamam işte acil bir işi çıkmış, gelememiş.
Bu akşam iş yok. O zaman diyecekti. Arkadaşım kaç gün oldu bak. on beş, yirmi, otuz, bir ay oldu. Bir aydır beni hiç açıklama vermedi.
Şimdi, şimdi adam...
Beyim bu itibarsızlaştırıyor şu anda beni.
Değil, itibarsız değil, değil.
Beyim, ama beyim dedi.
Bu kadar dedi. Ha.
Şimdi beyim itibarsızlaştırıyor.
Sakin olun, bunu biz hallederiz.
Onu bir çözelim.
Beyim itibarsız, ben doğruyu konuştum. Niye ya? Ben açıklamasını istedim sonra.
Tamam doğru. İşi çıkmış gitmiş, sopayı attık, yapacak bir şey yok.
O zaman mahsur yok.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Var mı Hilmi amca şikayetiniz var mı? Var mı sizin? Şikayetiniz var mı?
Buyur Bey yok.
Tamam Hayır abi. Muhtarım.
Buyur Bey yok.
Ali abi. Başkanım.
Buyur bey yok.
Muhtarım.
Buyur Bey, şikayetim var.
Kimden var?
Ayhan Yaşar'dan.
Ne şikayetiniz var?
Bu akşam beraber geleceğiz dedik, bizi sattı, kendi geldi.
Ne öyle oldu Ayhan abi?
Yok. E, bir daha, bir daha anlat.
Adam yerine mi koymadın?
Beraber geleceğiz dedik, sen kendin geldin.
Yok, siz benden önce gelmişsiniz abi sopa yemeye.
Ama beraber gideriz demişsiniz.
Bizi sattı.
Yok, beraber demedi.
Bizi sattı bu akşam.
Ee, ben bunları aradım. Sekiz buçuk gibi geliriz dediler Hüseyin Başkan. Sekiz, sekiz buçuk gibi bizden önce gelmişler.
Bizi kandırdı.
Aradın mı gereken? Aramadı değil mi?
Aramadı, aramadı. Bunlar beni aramadı.
Muhtarı, beyim. Ne diyeyim?
Ya o bir yanlış şey olmuş ama önemli.
Yanlışlık olmaz canım. Adam çıkarken ben çıkıyorum diyecek.
Ya ya diyelim Atma atma.
İki tane adam. Hay Allah ya. Başka şikayetiniz var mı?
Beyim.
Buyurun Mustafa Bey.
Aykut arkadaşımız demin beni bir itibarsızlaştırdı.
Ne yaptı?
İtibarsızlaştırma mevzu yok.
Yok süte zam yapmıyor, yok şöyle yapmıyor.
Ha, o şey olarak söylemiş. Ona ben cevabı verdik ama onun itibarından, itibarından bir alakası yok bu işin.
Ama olmaz. O olsun. Vallahi ama.
Ha tabii. Onu, siz rahat olun. Onunla itibarından zaten gerekeni yapıyorsunuz canım, sıkıntı yok.
Tabii.
Başka şikayetiniz var mı? Mustafa Bey.
Beyim yok.
Tamam. Sizinle bu akşam işimiz var bizim, anlaşıldı. Sizin var mı bunlarda şikayetiniz arkadaşlar?
Yok.
Sormadı demeyin bak.
Benim şikayetim var.
Başkanım, İbrahim abi. Sizin Var mı şikayetiniz?
Buyur Bey yok.
Buyur Bey yok.
Sizin arkadakiler.
Benim şikayetim var.
Kimden var?
Aykut Akıllı'dan.
Aykut Akıllı senin neyin oluyor?
O bir yere gitti o.
Onun amcaoğlu oluyor.
O yok yok.
Ha.
Oyun işin bir şey yapıyor.
Ne, ne var söyle bakalım.
Selam vermedi bana.
Vermedi mi?
Vermedi.
Seni adam yerine koymamıştır la o. Tamam, gelince gösteririz ona. Başka şikayetiniz var mı? Sizin yok. Şikayetiniz var mı? Şikayetiniz, şikayetiniz.
Buyur Bey var.
Tamam, size gelmeyeceğim. Siz ev sahibisiniz.
Tamam.
Muzaffer Muhtarım, şikayetiniz var mı? Hiç kimseden yok mu? Tamam. Geçen haftadan beri her şey normal yani.
Buyur Bey.
Erkan Muhtarım.
Çocukları ortadan kaldırabilir miyim?
Tamam, onları sıkıştıracağız şimdi. Erkan Muhtarım, şikayetiniz var mı?
Var.
Kimden var?
İlhami Türk Yılmaz'dan.
Ne var söyleyin bakalım bir.
Ya ben bu köyün muhtarıyım. İmece yapıyoruz, şey yapıyoruz. Hiçbir şeye gelmiyor. Katılmıyor.
E bir de orada bu çukuru söylüyor.
He, bir de hiçbir işi ucundan tutmuyor. Bir de diyor.
Ben senin yerine olsam buraya kanal kazarım vallahi. Botlasın gelsin. Ne gelmiyorsunuz siz İmece'ye?
Buyur Bey, ben zaten engarımı yapıyorum. Her gün çukur dolduruyorum.
Tamam da adam İmece yapıyormuş. Ne gelmiyor?
Tamam da benim de imeci var.
Nerede var?
Giderken görürsün nerede olduğunu.
Abi muhtar çağırıyorsa geleceğiniz İmece'ye.
Hilmi, eski Hilmi muhtara sor bakalım. Kim doldurmuş o çukuru?
Ya bu çukura takmış kafaya muhtarım. Nerede bu çukur? Ben giderken dolduruverim vallahi.
Vallahi ben dolduruyorum orayı.
Buyur Bey zaten hep onun evi çukur oluyor. En çok o kullanıyor o yolu. O eski.
Bunu dedim ya ben sana.
Evet.
Beyim ne yapam?
İyi boş ver.
Tamam boş ver ama hadi. Başka şikayetiniz var mı? Beyim. Beyim sizin var mı şikayetiniz?